O piçte orada mıydı? Evde yokken onda mıydın? Senin ne bok olduğunu gelip yüzüne vurmalıydım O piçte orada mıydı? benim onda mıydın? Gönlün yoksa gideydin, kahpelik zorlamaydı Hala hatırlıyorum daldığımda, barışmak istemiştim Çift bilet aldığımda, kapının önündeydim Döndüm. O an seni siyah bir Mercedes'te evinden aldığında Üff sus bu yalan sanki duymamıştın in dediğimi Tahmin etmek zor değildi başka birine inlediğini Görünce koştum hemen aracı kilitlediğini Ağzını burnunu tam dağıtacakken git dediğini Duydum duydum 10 saniye dondum sonra kendime gelip hemen evime dönüp uyudum Basit mi aslında aşk dediğin buydu kahpelik bedenen olmasa da hep içinde huydu Aldığım alkolün tüm etkisiyle bayılmıştım Kart dışında tüm vücudum sabaha karşı ayılmıştı Sararmıştım aynı gecenin akşamında Kendimi attım sokağa fazlasıyla daralmıştım Pitch'inin evindeydim tam gözümü kararttım ve Aradım son kez seni dinlemeyip kapattın Karşımda aşkın, hayırdır birader dedim Cevabı beklemeden direkt yüzüne kapattım O anda soğudum, sanki çözüverdim sorunu O an yüzüme baktı, yine ben tekrar edip Sorumu puştu tekmeledim ve kim olduğunu sorduğumda öğrendim ki üst kattaki Sezer Bey'in torunu oradan uzaklaştım Sabaha karşı döktüm bir çorba içmek için bütün paramı döktüm Aklımdan çıkmıyordu araca bindiğin an sinirden vurup masaya tüm çorbayı döktüm Sorun yok gibiydi Berk dedi ki çek git eve Sonra evdeki kuruyu tereddütsüz çekti bele Ölüme gelirdi ben isteseydim o an Annemi görünce vazgeçip Berk'le yeniden döndüm eve Daha da sinirlendim cinnetim geri geldi seni korkutan şey kapında belirmem mi? Şimdilik gidiyorum ben de şarj olup döneceğim ama kendine iyi bak kızım. Kabusun geri geldi.